Aklımızda olmayan, fikrimizde olmayan, düşüncemizde olmayan işlere, ilişkilere kalkışmıyoruz.
Evlilik?
Örneğin süregelen bir ilişkiye sahipsek tabii ki de evlenebiliriz. İmzamızı atabiliriz. Niye? Çünkü o bizim devam eder ama hiç hayatımızda birisi yok. Merkür gerilerken birisiyle tanıştık. O süreçte aşık olduk, evliliğe karar verdik. E, bu bizim deneyimimizse evlenebiliriz ama boşanabiliriz. O yüzden dikkat etmek gerekiyor.
Bu kadın yüzünden ben bekar kaldım.
Ah.
Yemin ediyorum tam şansımın tam şansım açılıyor.
Ha, demek biri var hayatınızda.
Bak şimdi ama senin eğer hayatında bir ilişki varsa, varsa Merkür Retrosu'nda sen nişanlanabilirsin,
Bana diyor ki yok ilişki ilişki yok ama
E
evlenebilirsin.
ilişki yok ama görüştüğüm
yoksa kadın seni nasıl evlendirsin?
Ama gerileme.
Kimse yok diyorsun.
ilişki yok ama görüştüğüm şu anda yirmi yedi yirmi sekiz kişi var.
Bak bak bak.
Ama önüm
Bak kendi ağzıyla söyledi. Geçen hafta ne demişti? Kimse yok. Ben ne dedim? Minimum bir sürü kişi var.
Var.
Ne dedi? yirmi yedi yirmi sekiz kişi.
başlamayacağım. Tamam hiç, hiç kimseyle bir şey şey yap.
Hayır başta daha var.